Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Cihan Altın. Girişimsel kardiyoloji alanında uzmanlığım var. Kalp yetmezliği, koroner arter hastalığı gibi hastalıklarla özellikle ilgilenmekteyim. Ben özellikle kalp yetmezliği konusunda da daha hani kendi hastanemde özelleştim diyebilirim. Kalp yetmezliği hastaları ve bunların hani ihtiyaç duyduğu kalp pilleri gibi çeşitli uygulamalar üzerinde daha ilgiliyim. Uygulamalara daha ilgiliyim. Şimdi kalp pili dediğimiz zaman halkın kafasında tek bir şey geliyor. Ama kalp pilleri farklı farklı türdedirler. Farklı fonksiyonları vardır. Ben bunların tiplerinden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi kalbi yavaş atanlarda taktığımız kalp pilidir. Pacemaker ismindedir. Bunun görevi kalbi hızlandırmaktır. Bu hani genç yaşlı fark etmez. Birçok kişiye taktığımız bir kalp pilidir. Tipik olarak bu hastalar hani kalbi çok yavaşlar. Hatta yürüme anında bayılabilirler. Bayılma ataklarıyla gelebilirler. Baktığımız zaman nabızları düşüktür. Gece uykuda çok çok daha düşüktür. Hatta böyle bazen duracak kadar yavaşlamalar olabilir. Bu tür hastalarda kalbi garantiye almak için taktığımız bir pildir. Kalp hızı yavaşladığı zaman bu pil devreye girer. Eğer kalp hızı hızlanırsa devreden çıkar. Yani tamamen bir bilgisayar programı gibi kalbin hızını ölçer. Gerekli alanlarda devreye girer. Gerekli alanlarda da devreden çıkar. Örneğin hasta koştu diyelim. Kalbi biraz hızlandı. Devreden çıkabilir. Kalp hızı iyice düştü, yavaşladı. Hemen devreye girer. Örneğin 60 hızında atmasını sağlar. Biz ayarlarız. O alt limitleri belirleriz. İkinci kalp pilimiz şok cihazı ismindeki defibrilatörlerdir. Bunlar biraz daha büyük pillerdir. Örneğin kalp krizi geçirmiş ve sonrasında işte kalbine biz elektroşok yapmışız ve dönmüş. Daha sonra belli bir süre geçmiş, kalp büyüklüğü devam etmiş, kalp yetmezliği devam etmiş, efor kapasiteleri yani yürüme kapasiteleri sınırlı. Tekrar tekrar böyle şoklama ihtimali olan hastalar, tekrar tekrar ritimleri her an bozulabilecek hastalar, bunlara taktığımız pildir. Hastayı sürekli takip eder. Gerekli anda tespit eder olayı. Diyelim hastanın kalbine o sırada inanılmaz bir kötü ritim bozukluğu girecek ve ölmesine neden olacak. Onu tespit eder ve çeşitli şeylerle döndürmeye çalışır. Çeşitli uyarılarla. Döndüremezse aynı bizim dizilerde hastalarımızın izlediği gibi şok cihazıyla nasıl biz çakıyorsak içeriden çakar. Daha düşük bir jülle çakar tabii ki. Hasta aynen şöyle irkilir. Yani bir yumruk gücünde göğsüne bir darbe almış kadar sert bir şey hisseder ve kendine gelir. Çok tipik örnekleri vardır. Yani ölmek üzere olan bir insanı hayata döndürür diyebilirim.
Bazı insanlar ritim bozukluğuna yatkındır. Bunlar da ölümcül ritim bozukluğu olabilir. Ölümcül ritim bozukluğu olanlarda takarız ve bunlar ölümcül ritim bozukluğuna girdiği anda devreye girer ve tekrar şoklamayla düzeltir. Üçüncü olarak taktığımız kalp pili ise gene bu bir önceki kalp pilinin biraz daha modifiye edilmiş halidir. Bu ek olarak kalp yetmezliği hastalarında, yani örnek veriyorum, bir hasta var, evde tuvalete zor gidiyor. O eğer uygunsa, bazı tabii parametreler var, bizim baktığımız teknik konular var, onlara girmeyeceğim. Eğer uygunsa kalbin gücünü arttırabilecek, yani efor kapasitesini arttırabilecek, tuvalete gidecek hastayı evden dışarı çıkartabilecek kadar güçlendirebilecek piller var. Uygun hastalarda çok başarılı sonuçlar veriyor. Bu piller de gündemde Türkiye'de de aktif olarak uygulanmaktadır. Şimdi operasyon şu şekilde yapılır. Birincisi, hasta uyutulmaz. Konuşa konuşa yaparız. Basit bir operasyondur. Hastanın gözünde hani kalp pili deyince aman tanrım ne oluyor, neremi kesecekler gibi falan bir düşünce olur. Kesinlikle genel anestezi gerektirmez. Lokal anesteziyle ağrısız bir şekilde yapılır. Genelde sol tarafa takarız. Şu gördüğünüz benim cebim kadar, belki bundan da küçük, özellikle bu ilk saydığım piller için bundan da küçük bir kese açarız. Tabii öncesinde burayı uyuşturuyoruz güzelce. Burayı açtıktan sonra buradan geçen bir damar var, kalbe giden. Bir toplar damar var. O toplar damarın içine bir tel göndeririz. Ve o telin üzerinden de kalp pilinin kablosunu göndeririz. Sonra ikinci bir tel göndeririz. Kalp pilinin ikinci kablosunu göndeririz. Sonra bataryası, esas enerji ünitesi, kablolarını o enerji ünitesine bağlarız. Boyutlarını da göstereyim. Modern piller bu kadar artık. Şok cihazları da bu kadar. Yani öyle dev gibi şeyler değiller. Bunlar çok küçük şeyler artık. Şu kadarcık piller bile var. Hani çok küçük piller bile var. Buraya yerleştiriyoruz o pili. Cilt altında böyle ellediğiniz zaman elinize gelir. Ama dışarıdan birisi genelde göremez. Ama ellerse böyle dokunduğu zaman hisseder. Sonra burayı dikip kapatıyoruz. Bu kadar basit bir işlem. Genelde bir saatin altında biter. Çok uzun sürecek bir işlem değildir. Komplikasyon istenmeyen olay olabilir mi? Tabii ki her işlemde olabileceği gibi bunda da olabilir. En sık görülen komplikasyonlar kanamalardır. Yani çevreden kanayabilir, sızdırabilir, iç kanama yapabilir hafif seviyelerde. Buralarda şişme, ödem olabilir. Onun dışında daha çok istenmeyen olaylar kablolar yerinden oynayabilir. Bunlar düşük ihtimalli şeyler. O zaman tekrar açıp tekrar bakmak gerekebilir. Onun dışında en sevmediğimiz komplikasyon enfeksiyon olmasıdır. Bir enfeksiyon kapması, mikrop kapması.
O zaman bu pili tamamen çıkartmamız gerekebilir. Başka yerden tekrar takmamız gerekebilir. Çok çok nadir görülür. Dediğim gibi uygun şartlarda, uygun merkezlerde, kaliteli bir şekilde yapılan işlemlerde bu komplikasyonlar çok nadir görülür. Bataryaların tabii ömrü vardır. Ne kadar kullandığı da önemli hastanın. Mesela örnek veriyorum. Bir hasta var. Bayıldı diye taktık kalp pilini. Bir yerde takılmış ya da ama kalp pilini neredeyse hiç kullanmamış. Yani hep kendi ritminde çalışıyor hastanın pili. Ömür boyu gidebilir o pil ona. Ama başka bir hasta var diyelim sürekli kalp piline bağımlı. Sürekli kalp pilinin etkisiyle yaşıyor. Bağımlı derken kalp pilini çıkartırsanız hasta yaşamına devam edemeyebilir. Yani bağımlı tamamen kendini kalp piline bırakmış. Kalp kendini pile bırakmış. Bu kişilerde kalp pili 5 ila 10 yıl arasında gider genellikle. Daha sonra basit bir işlemle, genel lokal anesteziyle uyuşturuyoruz. Çıkartıyoruz pilin, bataryasını söküyoruz. Başka batarya takıyoruz. Aynı kablolar devam ediyor. Geri yerleştiriyoruz. Yani anlattığım kadar basit bir olay. Kimsenin hani gözünde büyütmesini istemem. Yani uygun merkezlerde, kaliteli merkezlerde, teknikleri iyi olan, hani iyi cihazlar kullanan merkezlerde çok çok rahatlıkla yapılan işlemlerdir. Pillerin tabii çeşitli çeşitli markaları var. Bazı markalar diğer markalardan daha pahalı. Yani nispeten her şeyde olduğu gibi, hani örneğin bir arabada olduğu gibi bunlarda da hani bazen kalite farkları olabiliyor. Bunlar ama hastaneler genellikle bunları hani belirli bir şeyle, anlaşmayla aldıkları için genelde hastanede çalışanlar için belirli bir pil markasını takmak durumunda kalıyorlar. Ama özel merkezlerdeki doktorlara gidenler kendi pil markasını seçebilir. Doktoruyla konuşabilir. Doktoru tavsiyede bulunabilir. Şu pil markası daha uygundur diyebilir. En önemli noktalardan birisi genç bir hastaysa MR uyumlu taktırmasıdır benim tavsiyem. Çünkü pil takılan hastalar, yani gençsiniz, ya ne olacağınız belli değil. Boyun fıtığı olacaksınız belki 5 sene sonra, bel fıtığı olacaksınız. Diziniz menisküs olacak. MR çok sık kullanılan bir tetkik günümüzde. MR'a giremeyecek bir duruma gelmek çok kötü bir şey. MR uyumlu bir cihaz taktırmak çok daha mantıklı olur. Bence hani gencisi de yaşlısı da, özellikle gençlere kesinlikle MR uyumlu öneriyorum. Onun dışında gene en çok sorulan sorular internetten hani okuyup yok cep telefonu kullanabilir miyim? Yok işte mikrodalga fırın beni etkiler mi? Değişik değişik televizyona yaklaşabilir miyim? Gibi sorular gerçekten geliyor. Bunların cevabı telefonla da konuşabilirsiniz. Mikrodalga fırına bir şey de koyabilirsiniz. Televizyona da yaklaşabilirsiniz. Böyle şeyler pili etkilemez.
Diğer kulağınızdan rahatlıkla konuşabilirsiniz. Hiçbir şey yok. Aslında o kulaktan da konuşabilirsiniz ama biz yine de garanti olsun diye şu an onunla ilgili araştırmalar çok olmadığı için diğer kulaktan konuşun diyoruz. Tek etkileyecek şey, en önemli şeylerden biri MR cihazı, ikincisi güvenlik dedektörleri. En çok el dedektörleri. Çoğu güvenliğin elinde öyle sallayarak gezdirdiği, böyle sizin üzerinize tuttuğu el dedektörleri pilin ayarlarını değiştirebilir. Ondan uzak durmak lazım. Diyelim bir alışveriş merkezine giriyorsunuz. Diyeceksiniz ki bende pil kartı var, bende pil var. Sizi elle arayacaklar. Hiçbir şekilde o güvenlik kapısından da geçmiyorsunuz. Havaalanları dahil. Bunlar pilin ayarlarını bozabilir. Olur olmaz bir yerde bozulan ayar sonrasında bir sıkıntıya girebilirsiniz. En temel dikkat edilecek şeyler bunlar. Onun dışında operasyondan sonraki dönem için, yani özellikle ilk birkaç ay kolunuzu 90 derecenin üzerine kaldırmamanız lazım. Kablolar gerilmesin diye. Bu kolunuzda ağırlık taşımamanız lazım. Bunlar da hani genel olarak uyarılarımız arasında. Burada en önemli hani vereceğim mesaj, günümüzde teknoloji hızla gelişmekte. Bu teknolojiyi yakından takip eden hekimlerle, eğer bir kalple ilgili rahatsızlığınız varsa, kalp pili gerektiriyorsa uygun bir hekime danışarak uygun endikasyonlarda bu pillerden faydalanabilirsiniz. Bunlardan hani ömür uzatan var aralarında. Sizi hayatınızı kurtaracak piller var. Benim gördüğüm hani hastalar bir süre sonra ne olacaksa olsun moduna giriyor ama aslında o iş öyle değil. Sizi sevenleriniz var. Herkesin hani modern tıptan yararlanmaya hakkı var. Dolayısıyla bunları ihmal etmeyin. Doktorunuz öneriyorsa kalp pilini uygulayın. Basit bir işlem. Bu bir açık kalp cerrahisi değil. Ve herkese buradan sağlıklı günler dilerim.